İşlemlere başlamadan önce cihazınızın tankında bulunan tank vanasını ve şebeke suyunun giriş vanasını kapatın. Dirsekte bulunan tırnağı içeri doğru bastırın ve bu tırnağı basılı tutarak hortumu dışarı çekip çıkarın. Ana filtre kabının kapağını saat yönünün tersine doğru çevirerek açın. Eğer kapak çok sıkışmış ve açılmıyor ise kapak kısmına bir miktar sıcak su döküp bekledikten sonra oluşan esneme sayesinde rahatlıkla açabilirsiniz. Kabın içerisindeki eski ana filtrenizi bir pense yardımıyla tutarak dışarı çekin. Bu işlem sırasında kabın içerisinden su gelecektir. Bir kabın içerisine doğru tutarak yapmanız gerekmektedir. Yeni ana filtrenizi kabın içerisine eski filtreyi çıkarttığınız yönde takın ve içeriye doğru bastırıp oturtun. Ana filtre kabının kapağını etrafında siyah ince bir conta bulunduğundan emin olarak tekrar sıkıca kapatın. Hortumu söktüğünüz dirseğin içerisine tekrar tam oturduğundan emin olacak şekilde bastırın. Tebrikler! Ana filtre değişimini başarıyla tamamladınız. Şimdi kapattığınız iki vanayı açabilirsiniz.